Merhaba, ben Kenan Acar. Şu anda Gökçeada'dayım. Bulunduğum köy Türkiye'nin en büyük köyü. bin dokuz yüz elli hanesi ve iki tane sinema salonu, yirmi iki tane kahvehane ve çok miktarda bakkal, berber vesaire gibi dükkan söz konusu. Gerçekten hareketli, sosyal yaşantısı canlı bir köy burası. Bu köy Gökçeada Dereköy. Bu Dereköy için kurduğum bütün cümlelerin sonunu aslında idi olarak bitirmem gerekiyor. Çünkü bu bahsettiğim her şey, verdiğim tüm bilgiler Dereköy'ün eski günlerine ait. Bugün ise Dereköy'de yaklaşık yüz kırk yüz elli hane mevcut. Yazında kendi evlerine görmeye gelenlerle bu rakam biraz daha artsa da köy eski günlerinden şu anda çok uzakta. Gelin şimdi sizlerle birlikte Dereköy'ün sokaklarında bir gezi yapalım ve köyün bugünkü halini, bugünkü yaşantısını birlikte görelim. Köye yaptığımız kısa ziyaret sırasında çocukluk ve gençlik yıllarını Dereköy'de yaşadıktan sonra Yunanistan'a göç etmek durumunda kalan seksen üç yaşındaki Panayot Bey ve eşi Panayota Hanım ile tanışma ve Dereköy'ün eski günlerine ait anıları bizzat yaşayanlardan öğrenme imkanı bulduk. ellili yıllarda Türkiye'nin en büyük köyü olduğu söylenen Dereköy, adadaki diğer köylere göre ekonomik ve sosyal açıdan daha gelişmiş durumda olan bir Rum köyüymüş.
En kalabalık yer burasıydı.
Hı hı.
İnsanlıktan, hayvanlardan, veriminden en kalabalığı fazla köy bu, bu köydü.
Hı hı. Hı hı.
Buranın Türkleri altı tane öğretmen vardı. Türk öğretmeni vardı.
Hı hı.
Bir de karakol vardı burada, burada çamların.
Hı hı.
Altı tane de jandarma vardı.
O kadar.
Fakat yavaş. Hem onlar yavaş hem biz de yavaş yaşıyorduk.
Şimdilerde yok olmamak için direnen köy, bir dönem adada yaşanan üzücü olayların da adeta simgesi haline gelmiş.
Eski zamanda iyiydi, çok iyi geçiyordu.
Çok geçiniyordu, kardeş gibi geçiniyordu.
Evet.
Kardeş gibi.
Sonra bozdular.
Yani aramıyor, yani şey ayrı yapmıyordu.
Bu yani günah ya oldu.
Ne Türk ne Rum.
Günah.
Aynı bir.
Bizim için bir şey değil.
Hı hı.
Biz büyükler, gençler çıktık. İstanbul'a gittik. Başka memleketlere gittik, biliyorduk. Burada ne olduysa büyük adamları için oldu. Ben annemi aldım buradan yetmiş yaşında götürdüm orada, bilmiyordu.
Değil mi?
Dışarısı ne olduğunu bilmiyordu. Bayılıyordu. O apartmanların içinde bayılıyordu. Hiç sorma. Bütün hayatı bayılıyordum adam. Ne yapsın?
Köydeki evlerin çok büyük bir bölümü harabe durumunda. Güzel günler çok geride kalmış. Keçiler eşliğinde ara sokaklarda dolaşırken şu an yıkık dökük durumdaki evlere ve köyün ıssızlığına bakıp hüzünlenmemek elde değil. Bir zamanların bu renkli ve hareketli köyü özellikle altmışlı ve yetmişli yıllarda yaşanan gelişmeler sonucu giderek artan sayıda nüfus kaybına uğramış ve sonunda bugünkü terk edilmiş görüntüsüne bürünmüş.
Ben, benim kayınpederim diyordu, gitmeyin, ben gitmek istedim Yunanistan'a. Dedi, gitmeyin diyor. Alsın madam çocuklarını alsın, İstanbul'a götürsün okula.
Hı hı.
Sen gitme diyor, selini bozma.
Hı hı.
Hmm.
Halını şeyini bozma. Biliyor, görüyordu, önümde şey vardı, aydınlık vardı. Ben dedim nerede gidersek beraber gideceğiz. Aldım onu, gittik.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Rum okullarının kapatılması, köyün yakınında kurulan yarı açık cezaevinin serbestçe dolaşan mahkumlarının sebep oldukları rahatsız edici ve adli olaylar nedeniyle Rum vatandaşların ciddi anlamda sıkıntılar yaşaması, geçimlerini sağladıkları zeytinliklerin çok düşük bedellerle kamulaştırılarak arazilerin büyük bir bölümüne devletin el koyması gibi olaylar, Rumların adadan ayrılması ve köyün bugünkü durumuna gelmesinde önemli etkenler olmuş.
yetmiş tane parça tarlam aldılar istimlakta. on bir bin Türk lirası aldım. yetmiş parça. Yunanistan'a yetişmek için kalmadı. Yetmedi para.
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yaşanan ikinci göç dalgası ise köyün neredeyse tamamen boşalmasına yol açmış.
bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra yetmiş altı seksene kadar bir kişi Rum kalmadı.
Adadan ayrılan Rumların çoğu benzer sebeplerle aynı yıllarda İstanbul'dan ayrılanlar gibi Yunanistan'a gitmiş. Ayrıca çok sayıda Gökçeadalı Rum da farklı ülkelere göçmüşler. Bununla birlikte Gökçeada'dan göçen Rumlar Yunanistanlı olmadıklarını ve Gökçeadalı olduklarını yıllarca her fırsatta dile getirmişler.
Acemiliği Sivas'ta yaptım.
Hı hı.
Fakat sonra Yakacı'ya işlediler.
Hı hı.
Orada Yakacı'ya indikten sonra orada bir kursa girdi, girdi, soktular bana. Deponer kursuna. Makinist deponer kursu. İki sene askerliğimi orada bitirdim.
Yaşanan olumsuzlukların bir kısmının ortadan kalkmasının ardından son dönemlerde yaşanan değişimler ve şartlardaki düzelmeler adadan ayrılmış olan Rumlara geri dönme imkanı ve cesareti vermiş.
En az en az otuz elli kadar ki var burada.
Hmm.
Benim yaşımda falan. Buradaki kalanlar, genç olanlar, yetişen adamlar, keçileri de var, koyunları da var.
Evet.
Bir şeyler çıkarıyorlar.
Hı hı.
Fakat biz ihtiyarız, ne yapacağım ben?
bin dokuz yüz doksan üçten bu yana adadan göçen yaşlı kuşak ve ikinci kuşak Gökçeadalılar yaz tatillerini ve özellikle on beş on altı Ağustos'taki dini bayramlarını kutlamak için her yıl daha kalabalık olarak adaya geliyorlar. Emeklilik yıllarını adada yaşamak isteyenlerin sayısında da artış olduğu ifade ediliyor.
Gittik orada aşağı, baktık ki burası işte Türkler Rumları kötü yapmıyorlardı. Şey olurdu. Fakat geç oldu geldiğimizde harap oldular. Evlerimiz, benim iki tane evim var burada, haraptır. İkisi de haraptır, düştü.
Hı hı.
Doğduğum evim haraptır.
Günümüzde Dereköy'de yıl boyunca yalnızca yüz kırk yüz elli hanede yaşam sürüyor. Nüfusun yarısını Rumlar, yarısını ise Güneydoğu'dan gelerek adaya yerleşen Türkler oluşturuyor. Bir zamanlar iki sinema, yirmi iki kahvehane ve çok sayıda berber, bakkal, terzi gibi dükkanla üç zeytinyağı imalathanesinin bulunduğu köyde bugün yalnızca bir kahvehane, birkaç küçük konaklama yeri, bir kır restoranı ve bir de kafe yer alıyor.
Sinema birisi bu.
İşte şu dernek binası mı?
Dernek, ama şimdi dernek oldu.
Hı hı.
O sinemaydı, doluyordu. üç yüz kişi içeri giriyorduk. Ee, film getiriyorlardı. Hem Yunan filmleri, hem Türk filmleri İstanbul'dan getiriyorlardı.
Hı hı.
Bu şey dersen, kahveler dersen <laughs> doluydu.
Hı hı.
Buradan içeri dolu kahve vardı, vardı.
yirmi iki tane kahve var, kahvehane varmış galiba.
yirmi iki tane kahve vardı. Evet.
Hı hı.
Evet, o dediğim adamlar içeri akşamları oraya gidiyorduk, kahvelere gidiyorduk.
Dereköy'de halen ibadete açık iki kilise bulunuyor. Aya Marina Kilisesi köyün içinden geçen karayolun yanında sağ tarafta kalıyor. Kiliselerin ikisi de bin sekiz yüzlü yılların başında inşa edilmiş.
Köyün mezarlığı da kilisenin hemen yanında bulunuyor. Yolun karşısında bulunan ve asırlık bir çınar ağacının gölgelediği meydan, eskiden köyün pazar meydanıymış. Çınar ağacının hemen yanında bulunan ve bugün otel olarak hizmet veren bina ise ilkokulmuş.
Üç saat Rumca, üç saat Türkçe.
Hı hı.
Üç saat sabahleyin,
Yok dört. Τέσσερις ώρες τουρκικά, τέσσερις ελληνικά τα μπερδέψα.
üç saat e, şey sabahleyin dersleri vardı, üç saat da akşam.
Sonra öğleden sonra, öğleden sonra şey, bir saat
Sabahleyin üç, iki saat Türkçe dersleri vardı.
Hı hı.
istirahat yapıyorduk.
Bir saat de Türkçe.
Ne? Sonra gene okula.
Akşamüstü üç saat Türkçe dersleri vardı, iki saat de Rum.
Hı.
Eski zamanda iyiydi.
Faal durumdaki diğer kilise, bugün köydeki tek kahvehanenin de yer aldığı küçük meydandaki Koimesis Tis Theotokos Kilisesi. Kilisenin hemen yanından sağa dönünce karşınıza adanın en büyük çamaşırhanesi çıkıyor. Bugün işlevini yitirmiş olsa da halen suyu akmaya devam ediyor ve köyde yaşayanlar su kesintisi olduğu zaman çamaşırhaneye gelip su ihtiyaçlarını buradan karşıladıklarını ifade ediyorlar.
Geldiler burada, o göçmenler getirdiler Şahinkaya'da. Ama onların arasında bir aile bulduk biz. Çok iyi bir aile aldı, bulduk. Verdik geri kalan istimlak olmayan şeyleri.
Hı hı.
Verdik ona. Zeytin olduğu zaman yağ getiriyor bizi. Ağaçları bakıyor, sürüyor ağaçlıkları.
Hı hı.
İyiyiz, iyidir. İyi geçiniyor. Daha geçen gün buradaydım adam. Geliyor çocukları da kardeş gibi geçiniyor. Madam geliyor burada kız gibi yani evet. Şey, kardeş gibi geçiyor. Evet, Madamla beraber kardeş gibi geçiyorlar.
Dereköy'e yaptığımız kısa ziyareti tamamlayarak köyden ayrılmak üzere ara sokaklarda ilerlerken, insanlık tarihi boyunca neredeyse tüm dünya azınlıklarının yaşadığı bu dramlardan payını alan Dereköylü ve ülkemizdeki diğer Rum vatandaşlarımızın ya da Yunanistan, Batı Trakya ve Bulgaristan'daki Türk soydaşlarımızın yaşadıkları sıkıntı ve üzüntüleri bir daha yaşamamalarını ve sebebi ne olursa olsun yaşatılan bu insanlık ayıplarına fırsat verilmemesini diliyoruz.